Evet, yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Yaşasın. Evet, başlayalım.
Ne yapıyoruz şimdi Ada?
Evet. Evet. Bugün e, keşif kutusunda kitabımızda e, roket yapacağız. Burada her şey var.
Tamam. Başlayalım yavaş yavaş.
E, burada bu gözlük takmak gerek.
Ne lazım bize?
Bu aile birliğiyle ve bu da dakikayı söylüyor. on beş dakika olduğunu size yakından gösterebilirim.
Tamam, çok güzel. Gözlüğümüzü takalım o zaman.
Evet, gözlüğümü taktım.
Harika.
Bana da birazcık büyük geliyor.
Şimdi yanaş biraz.
Düşüyor.
Beraber yapacağız zaten, merak etme. İlk e, işlem maddemiz neymiş?
İlk durağımız
Ne yapıyoruz ilk iş?
deney tüpünün yarısını pastör pipeti yardımıyla su ile doldurun.
Deney tüpüyle pastör pipetini gösterir misin bize?
Deney tüpü bu olmalı.
Evet, deney tüpü o. Pastör pipeti.
Ve ne garip.
Evet, o su çekmemize yarıyor. Şimdi ben su getiriyorum sana bir bardakla. Şuradan bir tane daha bardak alalım.
Deney sanki pat pot. Ne garip şey.
Hemen yapıyoruz.
Bu da bunun tüpü olmalı. Oraya. Bu bunun içine girmiyor. Tamam, biz hmm, baban getirir.
Şimdi bak bakalım o pipeti nasıl kullanacağız?
Babam getirdi.
Bir düşün bakalım. Sence nasıl kullanacağız pipeti? Şöyle ekrana koyalım. Evet, çekecek.
Pipet.
Sok içine. Hop. Bak, doldurdun pipetini. Çek pipeti, şimdi deney tüpünün içine doldurmaya başla. Aynı şekilde devam ediyoruz. Doldurabildin mi? Aferin, harika. Devam. Ne kadar dolduracakmışız? Yarısına kadar. Evet, devam. Biraz daha yarısı oldu mu? Bak bakalım.
Hayır.
Devam ediyoruz o zaman. Hı, çok güzel. Evet. Şimdi oldu yarısı.
Uh-oh.
Çok güzel. Şöyle hop.
Evet. Evet, oldu.
Pastör pipetimizi bir kenara koyalım. Şimdi bunu alıyorum.
Umarım pat, e, fırlarken suyu da çıkmaz içinden.
Evet, o çok değişik bir durum olur. Bakalım, bunu inceleyeceğiz.
Bunu dışarıda yapalım istiyorum. Yoksa yere saçılır, her yer bozulur.
<laughs> Bir şey olmaz. Deney yapıyoruz. Deneylerde olabilir öyle. Birinci madde tik atalım.
Ama yaptım. Tamam.
Ama ne diyordun? Dinliyorum ben seni.
Hı.
Ama benim duvarlara yapıştırdığım şeyler ne olacak?
Bir şey olmaz, merak etme.
Tamam.
Şimdi yeni bir işleme geçiyoruz. Bak ne o diyor? Eppendorf tüpü üzerindeki ölçeğe göre yarısına sitrik asit, diğer yarısına ise diğer malzememizi koyacağız.
O ne biçim bir malzeme ya?
Sodyum karbonat.
Karbonat deme yoksa.
Yani sitrik asit ve sodyum karbonat. Bu arada deney malzemelerimizi şöyle iki tane malzeme kutumuz var.
Herkese gösterelim.
Onları da gösterelim.
Şöyle eşyaları da gösterelim.
Şimdi bu bahsettiği Eppendorf tüpünü gösteriyoruz. Buradan sonrası heyecanlı. Oy. Şu da Eppendorf tüpümüz. Bunun içerisine malzeme koyacağız. Hazır mısın? Sen istersen tüp, o tüpü tut. Onun içerisine, ama inşallah çok mu su koyduk acaba? Dur bakalım. Bir anda patlamaz diye umuyorum. İkisinden de,
Oo! Şeker gibi bir şey var ya.
evet, ama bunu elimizde değmiyoruz. Eldiven takmamız gerekiyor muydu acaba burada?
Evet. Yok, elimi değdim ama.
Yıkar, hemen yıkamamız lazım elimizi. Yıkayıp gelelim lütfen.
Sen devam et.
Hiçbir yere değmeden elimizi yıkayalım. Gerçi hani çok da problem olacak bir ürün değil ama olsun. Ne diyor şimdi? Yarısını sitrik asit. Bu yarım oldu mu acaba, ne dersiniz? Olmadı, biraz daha koyayım.
Geldim.
Şimdi
Bakayım. Ne yaptın?
e, yarısına buradaki kutu içerisinden sitrik asit
Doldurduk.
doldurduk. Bak kesinlikle üzerine yutmayınız yazıyor. Dolayısıyla ne olur ne olmaz diye elimizi yıkadık.
Bakayım.
Üzerinde uyarılar var bu tür malzemelerin üzerinde. Şimdi bunun diğer yarısına da sodyum karbonatımız.
Bu karbonat.
Evet, sodyum karbonatı ekliyoruz.
Bu ne biçim bir karbonat? Onlar görüyor mu?
İzleyicilerimiz mi?
Hı hı.
Şimdi işin koyduk bak, yarısını şöyle koyduk. Görünüyor, merak etme. Yarısını şey koyduk. Hazır mısın? Şimdi deneyin. Tiklerimizi atalım. Tiklerimizi atalım. Tik atalım.
Atacağım, atacağım. Ups.
Hangisini yaptık? Evet, onu koyduk. Şimdi
Eppendorf mu?
Evet, Eppendorf tüpünü.
Deney tüpünün içine yerleştiriyoruz.
Çok heyecanlı.
Bu hiç güzel olmadı.
Şimdi bunu bunun içine koyarsak içi su dolup hemen tepkime yapabilir. Çok mu su koymuşuz acaba?
Ay.
Biraz suyunu azaltalım.
O zaman biraz.
Ay, çok azaldı. Su ekleyelim.
Tamam, ben yaparım.
Evet, ekleyebiliriz. Biraz boşalt hepsini. Boşalt, boşalt. Devam. Biraz daha ekleyelim gibi geldi bana. Malzememiz bol olduğu için istediğimiz kadar roket yapabiliriz gibi gözüküyor. Yani birincisinde başarısız olursak yeter gibi geldi bana bu kadar. İkinci şeyimizi yapabiliriz.
Evet, daha çok e, şey şeylerimiz bir sürü.
Malzememiz var.
Evet.
Şimdi şöyle yapacağız. Bunun içerisine, değil mi Ada?
Çok avantajlı.
Bunun içerisine şeyi, kapağı elimde.
Kapağı yok mu onun?
Ürünü yerleştiriyorum. Deney tüpünün içine bırakıyorum. Hazır mısın?
Ben mi yapayım?
Ay. Heh, tamam, güzel. Sıkıntı olmadı. Demek ki içine gitmiyormuş. Deney tüpümüzün kapağını kapatıyorum.
Ne biçim bir roket oldu ya?
Eppendorf tüpünün de kapağı yokmuş. Kırmızı kapağı deney tüpünün kırmızı tıpasını. Kırmızı tıpa nerede burada? Bu herhalde.
Ben anladım nasıl kapatacağım.
Şimdi kapattık. Bak oldu. Şimdi bakın içine bakalım. Adı anlatalım. Altta su var. Alt bölümde. Ee, Eppendorf'un içerisinde de e, sitrik asitle sodyum karbonat malzemesini üst üste koyduk.
Evet.
Bunları kenara aldık.
Evet, sanki sanki deney yaparken çok değişik şeyler yapıyoruz.
Tıpasını iyicene kapadık. Şimdi ikinci tiklerimizi atalım lütfen. Yaptığımız işlemleri kapatabilir miyiz adacığım?
Şey, eğlenceli geldi de.
Onunla başka şey deneyde de uğraşırız yine. Deney tüpünü kırmızı kapağını da kapattık. Şunu da yapalım.
Şu.
Evet. O dibi alttakini yaptık. Ha, kapağını kapattık. Tıpasını kapattık. Hazırız. Şimdi deneyin değerli izleyiciler fırlatma bölümüne geçiyoruz. O yüzden kameramızı başka bir açıya taşıyacağız. Bir ara veriyoruz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi e, koridorda fırlatacağız. Burada önemli olan e, roketimizi olabildiğince düz koyacağız ki dümdüz uçsun. Tamam mı? Nasıl koyacağız?
Şu, ama yukarıya doğru.
Yukarıya gitmez diye düşünüyorum. Ben alttan tutacağım. Bir dakika, nasıl yapacağız biliyor musun? Şuradan tutuyorum ben. Ah, çok zor koşullarda çekeyim. Ben tutuyorum dibini. Ters çevireceksin. Kırmızı yer aşağı gelecek. Hemen bırak. Bırak bırak bırak.
Oho, feci patladı. <laughs> Güzel bir deney oldu. Bu arada hala tepkime devam ediyor. Patlamaya neden olan tepkime de budur.
Oo, ne değişik oldu.
Evet, şimdi deneyimizin ikinci parçasına hazır mısın Ada? İkinci deneme. Şöyle yapıyoruz.
Sen yap.
Çekil bakalım.
Gözünü.
Hazır mısın?
Evet.
Birazdan patlıyor. Oo!
Şuraya düştü.
Patlıyor. Ne var onun içinde?
Sitrik asitle sodyum e, karbonat var. Tepkimeye giriyorlar.
Burada burada.
Altı burada. Gel bakalım tüpümüzde koy. Roketimiz bir kez daha patladı. Tebrik ediyoruz.
Hadi kartopu oynuyoruz.